Birinci sorumuzda Hilal öğretmen yüz yirmi adet matematik sorusu ve yüz otuz iki adet geometri sorusunu öğrencilerine her bir öğrenciye eşit sayıda soru düşecek ve hiç soru artmayacak şekilde dağıtmak istiyor ifadesi kullanılmış. Ben bu ifadenin şu kısmını gördüğümde, hani her bir öğrenciye eşit sayıda soru düşecek ve hiç soru artmayacak şekilde dağıtmak istiyor kısmını gördüğümde aklıma ne gelecek? EBOB, EKOK gelecek. Peki bu EBOB mu EKOK mu? Tabii ki de EBOB'tur. Hiç soru artmayacak şekilde dağıtıyorsam en büyük ortak bölenini buluyorum. Hilal öğretmen bu soruları en fazla, bak zaten en fazla diyorsa en büyük ortak bölen, n'den fazlaları ve büyükleri böyle aklınıza tutabilirsiniz. Kaç öğrenciye dağıtabilir demiş. O zaman ne yapıyoruz? EBOB yapıyoruz. yüz yirmi ile yüz otuz ikinin EBOB'unu bulacağım. Yan yana yazdım, çizgimi çektim. Sadece ortak bölenlerine odaklanıyorum. Yani ortak bölenleri yazacağım sadece. ikiye böleyim. altmış, altmış altı. Tekrardan ikisi de ikiye bölünür. Böleyim otuza otuz üç. Peki ikisi de ikiye bölünür mü? otuz bölünür, otuz üç bölünmez. O zaman üçe böleyim, ikisini de bölsün. ona on bir. Buradan sonra ortak böleceğim bir asal sayım yok. O zaman şu kenarda oluşan iki, iki ve üçün çarpımı, iki, iki ve üçün çarpımı olan on iki benim neyim? En fazla öğrenci sayım. Aynı zamanda da en büyük ortak bölenim oluyor. Buranın cevabı on iki gelmekte. Bu soruda da diyor ki yukarıdaki bulduğunuz öğrenci sayısına göre, yani on ikiye göre bir öğrenciye kaç soru düşer? Aslında bir önceki soruyu çözerken biz bunun cevabını bulmuştuk. Şu on ile on bir var ya, on ile on birin toplamı olan yirmi bir sayısı bizim cevabımızdır. Neden? Çünkü şimdi benim yüz yirmi sorum var. E, neydi? Matematikte. Ve ben bunu on iki kişiye paylaştırıyorum. Yani on soru. Bir, bir kişinin çözeceği matematik sorusu. yüz otuz ikide geometri var. on iki kişiye ayıracağım. on, on bir soru da buradan gelir. Toplarsan yani on ile on biri tekrardan topluyorum. yirmi bir cevabını bulurum diyorum. Ve bu soruları böyle çözüyoruz.